Öyle olsun bakalım. Savaşsa savaş. Artık ben de o evdeyim. O evi de, bu dünyayı da sana dar edeceğim Zehra.
Aa.
Nereye girdiğini sanıyorsun sen?
Hani sen istifa ettin ya. O da boş sandım.
Daha değil. Burası hala benim odam. Şimdi lütfen müsaade eder misin?
<laughs> İstifa blöfün tutmadığına göre... Yolculuk ne zaman?
Ben kendim ayrılıyorum canım. Ama senin sonunu görebiliyorum. Burada kalmak için çabalarken bir bakmışsın Ömer senin de biletini kesivermiş. Bilmem anlatabildim mi?
Canım benim. Bu ne hırs? Ayrıca hiç oralardan istifa kokusu gelmiyor burnuma. Anladım anladım. Bekle gör diyorsun. Bekleyeceğim.
Ömer de blöf yaptığımı zannediyor. Bakalım gerçekten istifa ettiğimde o zaman ne yapacaksınız? İstifa dilekçem.
Sen ciddisin.
Evet. Niye şaşırdın?
Yok, şaşırmak değil de ihtimal vermiyordum diyelim.
Öngörü abidesi olmadığın ortada. Tahmin ettiğin şey doğru çıksaydı şaşardım zaten.
Alev, emin misin? Bak bunu işleme koyarsam Ömer geri adım atmaz biliyorsun.
Biliyorum canım. Ama benim senin gibi Ömer'in kollarına ihtiyacım yok. Bir telefonumla istediğim şirkette kariyerime devam edebilirim.
Tamam, doğru söylüyorsun. Ama burası sektörde bir numara. Yani buradan ayrılırsan ikincilikte kalabilirsin.
Senin dünyan bu kadar işte. Eğer ben bir oyuna katılmak istersem değil burada, başka bir ülkede bile Premier Lig'de oynarım Nihat'cığım, anladın mı? Şimdi bu dilekçeyi işleme koyuyorsun. Hemen.
Madem öyle diyorsun, peki.
Hadi. Bakalım şimdi ne yapacaksın Varoş Gülü?
Benden vazgeçmek neymiş göreceksin Ömer. Bakalım bu bendeyken ne yapacaksın? Alo. Evet hazır. Yarın getireceğim. Merhaba Neşe Hanım. Hesabımdan para çekmek istiyorum. Evet bugün. Yalnız biraz acele edersek iyi olur. Tamam, teşekkür ederim. Bankada görüşürüz.
Dönüşümü bekleyin. Her şey muhteşem olacak.